Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Danimarka'daki ev fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Sizlere bugün pahalı evleri göstermek istiyorum ve tabii ki de birazcık kredilerden bahsetmek istiyorum. Danimarka'da belki ev almak isteyenler ya da Danimarka'daki sistemi merak edenler bu videoda kalabilir. Bizleri tabii videoya geçmeden önce beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. O zaman gelin hep birlikte evlere bakalım. Şu anda bulunduğumuz yer Odense'nin Langelinie Caddesi. Bu caddede çok pahalı evler var. Zaten arkayı görüyorsunuz. Arkası kapalı. Normalde Danimarka'daki evlerde böyle çok security yok. E, hatta neredeyse hiç yok. Ama bu bölge çok pahalı olduğu için böyle bir sürü kapalı evler göreceksiniz. Ve arkamda da çok lüks araçlar <laughs> geçecek. Onu da fark edeceksiniz. Bu bölge dediğim gibi oldukça pahalı. Peki buradaki evler ne kadar? beş milyon, daha doğrusu beş değil daha fazla bile olabilir. E, dayıma da sormuştum. sekiz ila on beş milyon arasında değişiyor. Peki bu evlerde kimler yaşayabiliyor? Genellikle e, bir bankanın müdürü olabilir, McDonald's'ın müdürü olabilir, bir e, fabrikanın müdürü olabilir. Burada yaşayabilmek için aylık sizin en az karı koca yüz bin kron kazanmanız gerekiyor. Burada yaşamak çok pahalı olduğu için minimum bakın yüz bin kron ve bu vergileri çıkmış halde. Ancak bu şekilde bu bölgede yaşayabilirsiniz. Peki buradaki krediler nasıl oluyor? Şimdi yüzde en az beşini sizin masaya koymanız gerekiyor. Ki çoğunlukla yüzde beşten fazla koyan oluyor evi almak isteyenler. yüzde seksenine kadar bankadan alabiliyorsun. yüzde dört faiz oluyor. Dediğim gibi bunların hepsini dayıma sordum. Burada yaşıyormuş çünkü bir tane arkadaşı. Çoğunlukla herkesin iki arabası var e, ve yüzde seksen kredi, yüzde on da kendileri masaya koysalar, ben de sordum o diğer geriye kalan yüzde nereden oluyor? Onun için de başka bir kredi de çekilebiliyor. Bilmiyorum siz bu krediler hakkında neler düşünüyorsunuz ama otuz senede kırk senede ancak ödüyorsunuz. Şimdi birazcık daha burayı turlayalım ve nasıl hep birlikte bakalım.
Peki Danimarka'da hiç normal fiyatlı evler yok mu? Elbette ki var. iki milyonluk da var, on milyonluk da var. Yani kesinlikle değişiyor. Peki neye göre fiyatlar değişiyor? Dünyanın bence her yerinde olduğu gibi e, şehre yaklaştıkça ve metrekare arttıkça fiyat değişiyor. Yani iki yüz metrekarelik bir ev de olabilir. Bu arada şehre yaklaştıkça da e, metrekare birazcık küçülüyor. Ama bence bu ev çok güzel. En şu ana kadar en favorim bu oldu. Birazcık daha İskandinavvari, daha doğrusu eski tarz evlerde göreceğiz. H C Andersen, yani bizim ünlü yazarımızın ev civarına da gideceğiz. Ama size ilk başta en pahalısını göstermek istedim. Skalayı yukarıdan başlatalım. Sonra birazcık daha normale inelim. Siz bu evler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyoruz. Benim favorim ama şu ana kadar bu oldu. Sizin favoriniz hangisi? Arkamda gördüğünüz ev çok daha bence eski zamanları anlatan bir ev. İnanılmaz güzel. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Aşağıda e, akan bir su var. Onun yanına da gideceğiz. Yani bu evlerin hepsi manzaralı. Bu ama çok daha böyle İskandinav e, vari, eski İskandinav usulü öyle söyleyeyim. Tabii ki şu an yeni İskandinav modelleri daha camlı oluyor ama bu da bence yine eskilere güzel hatırlatan bir ev.
Once in a while I could look at you, see the twinkle in your eye. Once in a while I could look at you, see the twinkle in your eye.
Birazcık daha şehrin içine girmeye başladık. Yani bu tarafa doğru geldik. En baştan başladık, buraya doğru yürüdük. Bu ev yaklaştığımız için görüyorsunuz bayağı küçülmeye başladı. Yani ilk gördüğümüz ev kocamandı. Bahçesi var, arka bahçesi var, arka, e, ön bahçesi var. Bu ev ama e, diğer gezdiklerimize göre çok daha küçük. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, burada herkesin iki üç arabası var. Muhakkak ki iki üç arabası var. E, birisi hatta kötü oluyor bazen. Ya gördüklerim. Belki gerçi o temizlikçisinin bile olabilir ya da boyacısının. Ama genel anlamda herkesin iki üç tane arabası var. Bahçelerde oldukça temiz ve bakımlı. Gördüğüm kadarıyla da sürekli bahçıvan geliyor ve evleri temizliyor.
Once in a while I could look at you, see the twinkle in your Once in a while I could look at you, see the twinkle in your eyes.
Arkamda gördüğünüz ev yüz doksan sekiz metrekare, yeni satılmış ve on bir milyon Danimarka kronuna satılmış. Yani yorum sizlerde bilmiyorum, e, bence birazcık pahalı ama zaten dedik sekiz ila on beş milyon arasında evler değişiyor. E, yeni satılmış, hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Evleri gezdikten sonra kendimizi ormana attık. Ormanda güzel bir oksijen alalım dedik. E, buranın etrafını da sizlere birazcık göstermek istiyorum. Burada çok fazla bisiklet süren, e, ve tabii ki de, e, kafasını dinleyen insanlar var. Doğanın içindesiniz. O evlerle burasının arası üç dakika falan. Ya öyle lüks bir evde yaşayıp manzarası bu olan, yani, e, orman olan ya da işte şu su olan çok fazla insan var. Bu bölgeyi bence bu kadar zengin kılan da ormana çok yakın olması, şehre çok yakın olması ve tabii ki sporu burada keyifli bir şekilde yapabilmek. Birazcık daha ormanın içine daldığımızda da ya atmosfer inanılmaz değişiyor. Yani modum bile şu anda çok yükseldi. Ee, birazcık daha derinlere inelim. Tam ortada da böyle, e, çok büyük bir su var. Göl, göl diyebiliriz. Evet, göl diyebiliriz. Evet, evet, göl eminim. Gölü de hep birlikte sizlere gösterelim. Ormanın içinde gezerken, e, çok tatlı bir amca yanımıza geldi. Danimarkalılar soğuk mu diye soruyorsunuz. E, size merhaba demek istiyor. <laughs> Merhaba Türkiye.
Ja. Merhaba Türkiye.
Yeah. <laughs> Yes, okay, tak skal du have.
Okay. Det var alt, siger.
Yeah, hi hi, tak. <laughs> Yani, e, kendisi amca merhaba demek istedi. Biz de tabii ki kıramadık. Türkiye'ye çok selam söylemek istiyorum. E, tamamen random geldi. E, dediğim gibi yani insanlar aslında çok sevecen. E, yeter ki sen gül, sen iyi davran. E, ya benim en azından düşüncem bu şekilde.
Şimdi gölün kenarına geldik. Yani bence burası bir göl, yapay bir göl hatta. Ee, şöyle söyleyeyim, duygularım yani de şey oldu. Yani eski duygularım aklıma geldi. Çünkü ben küçükken e, her ne kadar Türkiye'de yaşasak da her yaz buraya iki aylığına gelirdik ve burada kuzenlerimle birlikte, hatta arkada da kuzenim beni çekiyor. Onunla birlikte e, buraya gelirdik ve e, oyun oynardık çocukken. Şimdi de tabii yürüyoruz ve çekim yapıyoruz. Hayat nereden nereye? Burada çok büyük dondurma yiyor biliyorsunuz. Burası aslında turist atraksiyonu mu? Belki de, yani Odense'ye gelir misiniz bilmiyorum ama bence burada yürümek keyifli. Dediğimiz gibi ormanın içinden geçiyorsunuz. Pahalı evleri görmüş oluyorsunuz. Sonuçta o pahalı evleri görmek de benim için bir deneyim. Herkesin tabii gezip görmek istediği şeyler de farklı olabiliyor. Burayı çok seviyorum ama görülmeye ve gezmeye de aslında değer.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay
Şu anda bahsettiğimiz dondurmacının önündeyiz. Yani burası çok tarihi aslında. Ya burada dondurma yemek güzel bir deneyim. üç top altmış üç kron. Üstüne de krem şanti, yani öyle anlatabilirim. Krem şanti e, de alabiliyorsunuz. Bence tadı çok güzel. Her seferinde de yiyorum. Bu sefer geçiyorum çünkü yedim videodan önce. Ama buraya gelmek, daha doğrusu hot dogları da popüler. E, onları da yiyebilirsiniz. Öneriyorum. Fiyatlarına bakacak olursak e, hot dog yemek istiyorsanız otuz yedi kron yazıyor eğer yanlış anlamadıysam. Evet, galiba otuz yedi kron. Veya numarası mı o tam anlamadım ama yani fiyatlar otuz ila seksen kron arasında e, değişkenlik gösteriyor. Ne aldığınıza bağlı. yedi toplu alırsanız yüz on bir kron. dört ile çarpacağız. Yani e, dört yüz kırk dört T L. yedi top alan var mı bilmiyorum açıkçası. Ama dondurmanın tadının iyi olduğunu garanti edebilirim.
get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
Sizlere e, birazcık daha uygun fiyatlı evleri gösterecektim. Fakat kuzenimin gitmesi gerekiyordu. Bu yüzden videoyu yarıda kesmek durumunda kaldık. Eğer uygun fiyatlı e, evlerin fiyatını merak ediyorsanız ve ne kadar onların fiyatları nasıl ve onların kredileri nasıl hesaplamalarını birazcık daha merak ediyorsanız lütfen yorumlara devam yazmayı unutmayın. Onunla alakalı da bir video çekebiliriz. Videonun başında çekeceğim demiştim ama dediğim gibi kuzenim gitmek zorunda. Eğer o videonun da gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara devam yazmayı unutmayın. Şehrin içini birazcık daha gezip opsiyonlara bakabiliriz. Kuzenime de buradan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yes.